Feci yağmur yağıyor. Yunanistan'da park alanındayım şu anda. Yağmurluğum çantanın en alt kısmında. Çantada diğer çantaların en, en alt kısmında. Şu anda bir dinlenme yerinde bekliyorum. Diner mi yağmur? Hiçbir fikrim yok. Biraz dinleneyim, yapacak bir şey yok. Şu anda ne cep telefonu hattı ne başka hiçbir şey de çekmiyor. Ne olur bilmiyorum, bakalım hayırlısı. Görüşürüz. Bugün ee, şu anda Yunanistan Xanthi'deyim. Kaldığım otel. Çok yağmur yağdı. iki saate yakın e, yağmurda motosiklet kullandım. Bugünkü planım normalde Kavala'ya gitmekti. Ee, en kötü ihtimal Selanik diye düşünüyordum ama olmadı. Şimdi Xanthi e, Batı Trakya dedikleri bölge diye geçiyor. Ee, bir e, tır şoförüyle konuştum. Burada genelde Türklerin olduğunu söyledi ama ben o, o ve ona benzer herhangi bir şeyle karşılaşmadım. Bakalım şimdi sokakları gezeceğiz. Şimdi e, Xanthi'den Selanik'e geçeceğim. Şu anda bir Türk lokantasının oradayım. Lezzetin Adresi adlı. Dedikleri gibi su e, pahalı, yakıt ucuz. Bir buçuk litrelik su bir euro. E, üç lira. Selanik'te görüşürüz. Şimdi otobandan çıktım. Başka bir otobana girdim. Burada çok güzel kantin gibi, daha doğrusu zaten isimleri kantin. Kahve. Bekleme alanı. Türkçemizi kaçtı.
Κι όλοι οι άντρες ποθούν στην καρδιά σου να μπουν και επειδή μ' αγαπάς με μισούν, με μισούν, με μισούν. Μα εγώ σε σένα καλή μου χρωστάω και τη ζωή μου, μου άλλαξες την ψυχή μου, τόσες συνήθειες κακές. Με χίλιες δυο τριγυρνούσα και τα λεφτά μου πετούσα, άλλοι τις θα καταντούσα, μα όλα αυτά μέχρι χθες.